Varlığınızın dokusundan geçen, görünmez ama her yere ulaşan bir gücü hayal edin. Prana olarak bilinen bu güç sadece mistik bir kavram değil, her nefesinizde ve kalp atışınızda hayatı sürdüren titreşen bir enerjidir. Görünmeden her anınızı şekillendirir ancak gücü çoğu zaman fark edilmez. Organik Zeka'ya hoş geldiniz. Bugün bu olağanüstü enerjinin alanına derinlemesine iniyor, pranaya nasıl hakim olunacağını keşfederek tüm potansiyelinizi açığa çıkarıyor ve sizi geride tutan tüm blokajları ortadan kaldırıyoruz. Hayatlarımızın dokusundaki varlığımızı canlandıran görünmez gücün açığa çıkışına tanıklık edin. Bizleri şekillendiren, içimizden akan görünmez bir güç, bir enerji akımı var. Prana olarak bilinen bu kuvvet yalnızca bir hava nefesi veya geçici bir his değildir. O her hücrede, varlığımızın her zerresinde dolaşan canlandırıcı enerjidir. Evreni görkemli bir kozmik dans olarak hayal edin. Yıldızlar, gezegenler ve galaksiler görünmeyen güçlerin rehberliğinde sonsuz bir koreografide hareket ederler. Aynı şekilde içimizde de prana, yaşamın senfonisini düzenler. Nadiler olarak bilinen kanallardan geniş bir manzarayı besleyen nehirler gibi bu hayati enerjiyi vücuda dağıtan görünmez yollardan geçerler. Bu nadiler, pranayı varlığımızın her köşesine taşıyarak yaşamın ahenkli bir şekilde devam etmesini sağlar. Peki prana tam olarak nedir? Bunu anlamak için kadim bilginin derinliklerine inmemiz gerekiyor. Eski zaman bilgeleri pranadan sadece fiziksel nefes olarak değil, tüm yaratılışı birbirine bağlayan yaşam gücü olarak bahseder. Yediğimiz yiyeceklerde, soluduğumuz havada ve dünyayı aydınlatan güneş ışığında bulunur. Evrene canlılık ve dinamiklik aşılayan, her yeri kapsayan bir enerjidir. Solunum hareketini düşünün. Basit ama derin bir süreçtir. Her nefes alışımızda oksijenden daha fazlasını içimize çekeriz. Pranayı içimize çeker, fiziksel ve ruhsal benliğimizi besleyen enerjiyi özümseriz. Ve her nefes verişte karbondioksitten daha fazlasını salarız. Bayat enerjileri, düşünceleri ve duyguları dışarı atar, taze, canlandırıcı prananın girmesi için yer açarız. İçimizdeki prana akışı sabit değildir. Ancak düşüncelerimizden, duygularımızdan ve yaşam tarzımızdan etkilenerek dalgalanır. Bu akış pürüzsüz ve aksamadan devam ettiğinde sağlık, canlılık ve derin bir esenlik hissi yaşarız. Zihinlerimiz duru, kalplerimiz açık ve bedenlerimiz güçlüdür. Ancak bu akış bozulduğunda blokajlar meydana gelir. Bu blokajlar fiziksel rahatsızlıklar, duygusal rahatsızlıklar veya genel bir halsizlik hissi olarak ortaya çıkabilir.
Kadim yoga sanatı prana akışını yönetme ve geliştirme konusunda derin içgörüler sunar. Pranayama gibi nefes kontrolü uygulamalarıyla bu hayati enerjiyi düzenlemeyi ve kullanmayı öğreniriz. Pranayama teknikleri sakinleştirici, dengeleyici nefesten canlandırıcı, enerji verici nefese kadar çeşitlilik gösterir. Her yöntemin sadece fiziksel bedenlerimiz üzerinde değil, aynı zamanda zihinsel ve duygusal durumlarımız üzerinde de belirli bir etkisi vardır. Nefes, bilinç ve bilinçaltıyla bedensel ve ruhsal arasında bir köprü görevi görür. Nefesimizi kontrol ederek varlığımızın daha derin katmanlarına dokunur, kendimizin göze çarpmayan yönlerine etki eder, bilincin gizli alemlerine giden kapıları açarız. Nefes üzerindeki bu kontrol, baskınlık veya güçle ilgili değildir. Uyum ve anlayışla, iç benliğimizin sesine kulak vermekle, farkındalık ve şefkatle yanıt vermekle ilgilidir. Prana'nın ustalığı sayesinde dönüştürücü bir yolculuğa çıkarız. Bu bir kendini keşfetme yolculuğudur. İçimizde parlayan özü ortaya çıkarmak için katmanlarımızı kaldırırız. Aşırı uçların olduğu bir dünyada dengeyi bulmak, doğamızın yin-yangını uyumlu hale getirmekle ilgilidir. Bu yolculukta ilerlerken gücün gerçek anlamını kavramaya başlarız. Kontrolcü veya baskın olmak değil, yaşamın doğal ritimleriyle uyumla hizalanmaya başlarız. Bu keşifte tam potansiyelimizi ortaya çıkarmanın anahtarının dış başarılarda veya sahip olunan şeylerde değil, prananın fark edilmeyen, görünmeyen gücünde ustalaşmakta yattığını fark ederiz. Bu fiziksel varlıklardan daha fazlası olduğumuzun farkına varmakla ilgilidir. Bizler etrafımızdaki enerjilerle sürekli etkileşim halinde olan canlı enerji alanlarıyız. Kendimizi prananın akışına hizaladıkça ilerlememizi engelleyen enerji blokajlarını temizler ve kendimizi sınırsız olasılıklar dünyasına açarız. Öyleyse yaşamın ritimleriyle görünmez dansımızda ustalaşmayı ve her birimizin içinde uyuyan güçleri uyandırmayı öğrenelim. Pranayı ışıldayan bir enerji, her an evrenle değiş tokuş ettiğimiz kozmik bir para birimi olarak hayal edelim. Bu alışveriş sadece işlemsel değildir. Varoluşumuzun dengesini koruyan bir alma ve verme oyunudur. Prana kavramı sadece nefes alma eyleminin ötesine uzanır. Çeşitli kaynaklardan enerji alımını kapsar. Yediğimiz yiyecekler, içtiğimiz su ve cildimizi besleyen gün ışığı gibi. Bu unsurların her biri prananın yenilenmesinde katkıda bulunarak yaşam gücümüzü harekete geçiren incelikli makineyi besler. Yiyecek tükettiğimizde sadece besinleri ve mineralleri almayız. Aynı zamanda içinde bulunan pranayı da özümseriz. İşte bu yüzden yiyeceklerimizin kalitesi son derece önemlidir. Taze, yaşam enerjisi bakımından zengin bütün gıdalar pranik rezervlerimizi arttırarak canlılığımızı ve sağlığımızı güçlendirir. Diğer yandan doğal pranik enerjileri tüketilmiş işlenmiş gıdalar enerjisel iyiliğimize en az katkıda bulunur. Benzer şekilde yaşam için gerekli olan su da bir prana iletkenidir.
Bu yaşamsal gücü vücudumuz boyunca taşıyarak her hücreye enerji akışını kolaylaştırır. Güneş ışığı da bunda çok önemli bir rol oynar. Gezegenimizin temel enerji kaynağıdır ve onun ışınlarıyla yıkanmak pranik depolarımızı yeniler, ruhumuzu ve bedenimizi canlandırır. Ancak içinizdeki prana yolculuğu her zaman sorunsuz ilerlemez. Yaşam tarzı seçimlerimiz, duygusal durumlarımız ve çevresel faktörler bu yaşam enerjisinin akışını bozan blokajlar yaratabilir. Örneğin stres, doğal akışımızı kısıtlar, enerji durgunluğuna ve dengesizliğe yol açar. Yaşadığımız duygusal travmalar ve çözülmemiş sorunlarsa bir set görevi görerek prananın serbest dolaşımını engelleyebilir ve fiziksel veya ruhsal rahatsızlıklar olarak kendini gösterebilir. Bu blokajlarla başa çıkabilmemiz için bize araçlar sunan kadim yoga uygulaması ise tam da burada devreye giriyor. Asanalar yani yoga duruşları ve pranayama, nefes kontrol teknikleri bu engelleri açmak ve prananın serbestçe akmasını sağlamak için tasarlanmıştır. Bu teknikleri düzenli olarak uygulamak, vücudumuzun esnekliğini ve dayanıklılığını arttırarak onu daha verimli bir pranik enerji iletkeni haline getirir. Özellikle nefes almak, pranayı düzenlemek için güçlü bir araçtır. Bilinçli nefes egzersizleri birikmiş gerginliği ve toksinleri serbest bırakırken sistemimizi prana ile besler. Bir tür sıfırlama düğmesi görevi görerek enerji seviyelerimizi yeniden ayarlar, fiziksel ve duygusal sistemlerimizi düzene sokar. Nefes alma düzenimiz içimizden akan bu yaşamsal enerjiyi büyük ölçüde etkiler. Nefesimiz biyolojik bir süreçten daha fazlasıdır. Fiziksel ve ruhsal benliklerimiz arasında bir köprü, prananın dolaştığı ve bizi gençleştirdiği bir araçtır. Derin ve bilinçli bir şekilde nefes aldığımızda bedenlerimize daha yüksek bir prana konsantrasyonunu davet ederek iyileşmeyi, dengeyi ve iç huzuru desteklemiş oluruz. Prana'nın en ilgi çekici yönlerinden biri duygularımız ve zihinsel durumlarımızla olan bağlantısıdır. Duygusal rahatsızlıklar genellikle prananın akışını bozan düzensiz nefes alma modellerine yol açar. Nefesimizi kontrol ederek duygusal manzaramızı doğrudan etkileyebilir, kargaşayı sakinliğe dönüştürebiliriz. Kadim yogiler ve ruhani ustalar nefes çalışmalarının gücünü anlamışlardır. Pranayama gibi uygulamalarla kişinin fiziksel sağlığını geliştirebileceğini ve daha yüksek bilinç hallerine ulaşabileceğini fark etmişlerdir. Bilinçli nefes almak, bu yüksek hallere açılan kapının kilidini açmak için kritik önem taşır ve kozmik enerjinin engin rezervine ulaşmamızı sağlar. Dahası, meditasyon bilincin daha derin alemlerine açılan bir kapı görevi görür. İçimizde ve çevremizde var olan muazzam prana rezervinden yararlanmamızı sağlar. Meditasyonun dinginliğinde evrensel enerji alanıyla bağlantı kurar, tükenen rezervlerimizi yenilemek için pranayı çekeriz. Bu uygulamalar sayesinde varlığımızda derin bir değişim deneyimlemeye başlarız. Yaşam algımız genişler. Kendimizi izole varlıklar olarak değil, prana ağı aracılığıyla birbirine bağlanmış büyük bir kozmik dokunun ayrılmaz parçaları olarak görmeye başlarız.
Düşüncelerimizin, duygularımızın ve eylemlerimizin sadece kişisel eylemler değil, etrafımızdaki dünyayı etkileyen enerjisel alışverişler olduğunu anlamaya başlarız. Prana'da ustalaşmak bize fiziksel sağlık ve canlılığın yanı sıra yüksek bilgeliğe ve ruhsal içgörülere erişim sağlar. Evrenin ince titreşimlerine daha uyumlu hale gelir, yaşamın gelgitlerine ve akışına dair sezgisel bir anlayış geliştiririz. Bu ustalık bir uyum ve huzur duygusu, kozmik ritimle senkronize olduğumuza dair köklü bir farkındalık getirir. Prana geliştirici aktiviteleri günlük rutinlerimize entegre etmemiz, enerji seviyelerimizi ve genel canlılığımızı önemli ölçüde etkileyebilir. Örneğin güneş ışığına maruz kalmak sadece bir D vitamini kaynağı değildir. Aynı zamanda güçlü bir prana güçlendiricisidir. Benzer şekilde susuz kalmamak ve taze, yerel kaynaklı gıdalar tüketmek bedenlerimizdeki prana akışını önemli ölçüde iyileştirebilir. Bu basit ama etkili uygulamalar pranik kanallarımızın açık ve canlı kalmasını sağlayacaktır. Pranada ustalaşma yolculuğu devam eden bir yolculuktur. Yaşamın ritimleriyle sürekli bir dans gibidir. Farkındalık, adanmışlık ve bu yaşam gücünün faaliyet gösterdiği incelikli yolların derinlemesine anlaşılmasını gerektirmektedir. İçimizdeki prananın akışına daha uyumlu hale geldikçe yaşamı tam ifadeyle deneyimlemeye başlarız. Canlılık, netlik ve ruhsal uyanış dolu bir yaşam. Varoluşumuzun gizemlerine dair daha fazla içgörülü keşif için beğenmeyi, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Katılımınız bu keşif yolculuğuna birlikte devam etmemize destek olacaktır. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Zekamız organik olsun.